Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle normal videomdan bir tık daha farklı bir video çekiyorum. Normalde hep vlog çekiyorum biliyorsunuz ama bugün Kıbrısta okumak hakkında video çekeceğim. Çünkü neden? Hem üniversite sınav sonuçları açıklandı. Artık tercih dönemi yarın başlıyor. Hem de hem Instagram'dan DM'den soruyorlar. Bir de videolarımın altına da yorum olarak sorular soruyorlar. Ben de genel olarak bunları cevapladığım bir video çekiyorum şu anda. Öncelikle bu sene benim üniversite sınavına girdiğim sene gibi dehşet bir yığılma olmuş. Ben mesela ilk üniversite sınavından çıktıktan sonra babama falan şey dediğimi hatırlıyorum. Yani çok iyi gelecek sıralama çünkü çok iyi geçti. Hatta sonra böyle sorular falan açıklandığı zaman netlerime baktığımda 15 ile 19 bin arasında bir şey bekliyordum. O yüzden 17 bin falan gelir diye düşünüyordum. Ama üniversite sınav sonuçları açıklandığında hiç de beklediğim gibi olmadı. 45 bin geldi. Bu sene ondan çok daha fazla yığılma olmuş. O yüzden birçok kişi zor durumda kaldı. Tercih yaparken bu yüzden çok zorlandım. Ben ya Doğu'da eczacılık okuyacaktım ya da Kıbrıs'ta okuyacaktım. Aslında benim aklımda hiç Kıbrıs yoktu. Dershanedeki hocam bana Kıbrıs'ı önermişti. Sonra biz de böyle araştırmaya başladık Kıbrıs'taki okulları ve Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne karar verdik. Bununla ilgili bir sürü kişiyle konuştuk gerçekten ve hem verdiği eğitimle hem kadrosuyla falan içimize en çok sinen Doğu Akdeniz Üniversitesi olmuştu. Şu anda da ikinci sınıftayım ama düzensiz öğrenciyim. Bu işler biraz karışık, o yüzden şu an bu videoda bundan bahsetmeyeceğim ama şu an ikinci sınıftayım. Bir yarım dönem hazırlık okudum. Eğitimde %100 İngilizce. Şimdi ilk başta ben böyle Kıbrıs yazdıktan sonra tabii ki insan hep duyduğumuz şeyler var. İşte Kıbrıs çok pahalı, nasıl hani orada su çok pahalı, her şey çok pahalı, hayat çok pahalı. Hep böyle şeyler duyuyoruz ama bunlarla ilgili, yani bunları açıklayan çok az video vardı. Ben bu kafamdaki tüm soruları orada yaşayarak cevap aldım. Siz bunu <laughs> yaşamayın diye ben size video çekiyorum. Şimdi ilk öncelikle okul ücretlerinden bahsedeceğim. Okul ücretleri tamamen Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden hani yola çıkarak konuşuyorum. Diğer üniversiteler hakkında, onların okul ücretleri hakkında pek bir bilgim, hatta hiç bilgim yok. Ama Türkiye'deki eczacılık fakültesi ücretlerine o zaman da bakmıştım, bu sene de baktım. Hele bu sene dehşet bir zam aldı tüm okullar. Bu konuda Kıbrıs her zaman çok daha uygun. Neredeyse hatta yarı yarıya. Mesela benim girdiğim sene ben hatırlıyorum Medipol'e bakmıştım. Medipol 80-85 bandındayken, 80-85 bin lira bandındayken Doğu Akdeniz Üniversitesi 40 bin ile 45 bin arasındaydı. Bu yüzden neredeyse yarı yarıya bir fark var. Bu anlamda Kıbrıs daha karlı oluyor okul ücretleri anlamında ama dediğim gibi bu tamamen kendi okulum adına. Başka en çok yurtlar merak ediliyor. Yurtlar da bence Türkiye'ye göre fiyat performans açısından çok daha iyi. Genelde zaten benim okulumda yurtlar, yani bir 10 tane falan belki de daha fazla yurt vardır. 2 kişilik odalar ya da tek kişilik, yani kendi tercihinize ve bütçenize göre ayarlıyorsunuz bunu. Kıbrıs'ta 2 kişilik odada kaldığınız ücretle Türkiye'de 4 kişilik odada ancak kalırsınız. Ve fiyat performans olarak da dediğim gibi Kıbrıs bu konuda çok daha iyi diye düşünüyorum. Tabii bu sene bizim yurtlarımız da çok fazla zam aldı. Ama yine de kendi bütçenize uygun yurt bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Bizim okulun aynı zamanda KYK yurdu da var. Orada da odalar 3 kişilik. Türkiye'de sanıyorum ki 4. Ve giriş saatleri Türkiye'ye göre bir tık daha güzel. Bir saat ama olsun. Sadece fiyat olarak Türkiye'nin KYK'ları Kıbrıs'ın yarısı kadar. Kıbrıs yaklaşık 600-700 lira civarı arasında da bilmiyorum yani yanlış olmasın. Ama Türkiye'deki 400 bandında. Gerçi şu an hepsine zam geldi. %75 mi %80 mi ne? Yani hepsi arttı. Ama dediğim gibi genel olarak Kıbrıs'ta çok daha mesela aynı parayla Kıbrıs'ta çok daha güzel bir yurtta kalırsınız. Ama bu sene gerçekten her yer Türkiye'de öyle. Dehşet zam aldı. Yani bizim Kıbrıs'taki yurtlara yaklaşık 10-15 bin lira zam geldi. Şimdi bu yurtların fiyatlarını spesifik olarak merak ediyorsanız tabii ki bunlar için yurtlarla iletişime geçmeniz çok daha doğru. Ama mesela benim ilk gittiğim, ben geçen sene ilk senemdi benim Kıbrıs'ta. O zaman 10 binle 50 bin bandının arasında çok geniş biliyorum ama kendinize uygun bir yurt bulabiliyordunuz. Bu arada bu odalar hani 2 kişilik bir kişilik, yani 50 binle de 2 kişilik bir oda değil tabii ki. Ama mesela bizim en lüks yurtlarımız mesela geçen senenin fiyatlarına göre, çünkü bu seneyi tam bilmiyorum çünkü çok arttı dediğim gibi. Geçen sene en lüks yurdun 2 kişilik odası 30 bin lira civarında falandı. Okulun kendi yurtları var. Onlar daha uygun. 6-7 bin liraya denk geliyor ama onlar yani pek güzel değiller açıkçası. Ama dediğim gibi yani kendi bütçenize göre yurdu daha kolay buluyordunuz geçen sene. Bu sene bir tık daha zorlaştı. Artık yurtlar 15 bin, hatta 15 bin de değil 18-20 binden başlıyor. Ama KYK'da dediğim gibi tercih edebilirsiniz. Bir diğer konuda yemekler. Yani benim en çok sıkıntı yaşadığım konulardan bir tanesi bu. Ben yani yemek yapamıyorum. Bu yüzden hep dışarıdan yemek yemem gerekiyor. Yani isterseniz okulun yemeklerini tercih edersiniz, isterseniz dışarıda bir kafeden ya da herhangi bir yerden yersiniz. Bu pahalı Kıbrıs'ta. Çünkü genel olarak market Türkiye'ye göre pahalı. O yüzden bunlar restoranlara, kafelere de yansıyor doğal olarak. Okulun yemekleri Türkiye'ye nazaran mesela Türkiye'de herhangi bir devlet okulunda, yani özel okulları bilmiyorum ama yani okulun yemekhanesinde 2 ile 5 lira arasında geçen senenin <laughs> fiyatlarına göre, bu seneyi bilmiyorum, yemek yiyebiliyorken bizim okulun günlük bir öğün yemek ücreti 40 liraydı. Çok fazla üyelik yaptırıyorduk. Bu da 20 liraya düşürüyordu günlük tek öğünü ve 600 lira aylık yemek parası çıkıyordu sadece bir öğün için. Bu gerçekten çok fazla oluyor. Yani yemek parası 1000 liradan fazla oluyor yani doğal olarak. Yani işin içine kahvaltı falan eklerseniz, 3 öğün yiyorsanız ya da ara öğün falan, yani bunlar tabii ki artıyor. Sonra hatta bizim okulun yemekhanesini açık büfeye döndürdüler. O bir tık daha uyguna geliyordu. Çünkü 40 liraya verdiğin zaman hani her şeyin parasını ödemiş oluyordun. Artık insanlar istediği yemekten aldığı zaman daha uyguna oluyordu. Ben üyelik yapmıyordum. Çünkü üyeliğin parası zamlanmıştı. 1000 lira olmuştu. Bu birçok öğrenci için bu arada gerçekten fazla. Yani öğrenci için 1000 lira çok fazla yemek parası için ve tek öğün için. Ve son zamanlarda özellikle ikinci dönem kafeler falan dehşet zam aldı. Yani her şey çok pahalı bu konuda. Kafeler, yemekler, yani bence bu bir öğrenciye çok da uygun değil. Market fiyatlarından bahsedecek olursan tabii ki Türkiye'ye göre daha pahalı. Özellikle hani mesela şey diyorlar ya işte mesela alkol ucuz. Evet, alkol ucuz. Su ama çok pahalı, alamıyor değiliz.
Genelde market fiyatları Türkiye'nin 1,5-2 katı falan. Spesifik olarak hatırladığım bir şey yok ama mesela şeyler çok pahalı olduğunu hatırlıyorum. Hatta okulda bununla ilgili dert yanıyordu arkadaşlarım. İşte domatesin kilosu pahalıydı. 40-50 liraya yakın bir şeydi. Ondan sonra tabii bunlar bu arada dönemsel, yani tabii ki de uygun aldığımız zamanlar oluyordu yani. Hep 40-50 lirada oranın kendi halkı da geçinemez. Sebzeler ve meyveler genel olarak pahalıydı. Türkiye'den ucuz şeyler de var. Hatırlamıyorum ama vardı. Türkiye ile aynı olan şeyler de var. Türkiye'den pahalı olan şeyler de var. Artık bunları kendi bütçenize göre ayarlıyorsunuz. Kıbrıs'ın en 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 büyük sorunu, en geliştirilmesi gereken şey kesinlikle ulaşım. Ulaşımı berbat, yani berbat. Bir yerden bir yere gitmek için kullanabileceğiniz ulaşım aracı çok kısıtlı. Eğer ehliyetiniz varsa kesinlikle araba kiralamalısınız. Çünkü araba kiralamak cidden çok ucuz. Çoğu kişi araba kiralıyor orada ya da arabalar ucuz, araba alıyorlar. Ama benim <laughs> ehliyetim yok. O yüzden biz ya taksiyle gidiyorduk ya da okulun otobüslerini kullanıyorduk. Okulun otobüsleri var. Farklı farklı güzergahları var. Bunlar birçok yere gidiyorlar ve bunlar okulun öğrencilerine ücretsiz. Hafta sonunda, hafta içi nereye gidiyorsanız gidin. Yani hangisine binerseniz binin, isterseniz gelin, isterseniz gidin. Bunlar ücretsiz. Bu güzel bir şey ama bunların saatleri sıkıntı. Özellikle hafta sonları çok daha hani böyle geniş aralıklarla geçiyorlar. Pazar günü yoktu galiba hatta. Şehir içi otobüsleri hakkında bir bilgim yok ama belirli bir saatten sonra yoklar diye biliyorum. Biz mesela ne yapıyorduk? Benim okulum Gazi Magusa'da, havalimanı Lefkoşa'da. İkisi arasında giden Kıbas var. Mesela en son atıyorum benim sabah uçuşum 6'daydı. Ben ta gece 11'de binmem gerekiyordu Kıbas'a. Çünkü onun dışında arada herhangi bir Kıbas olmadığı için gidip orada saatlerce beklemem gerekiyordu. Bu konuda çok kötü. Taksiler çok pahalı. En son açılışı in 1060 liraydı yani. Türkiye bu konuda çok daha iyi ve hani eğer iyi bir şehirde okuyorsanız ulaşım çok daha çeşitli ve ucuz. Şimdi diyelim siz bunların hepsini hallettiniz, geldiniz Kıbrıs'a. En çok merak edilen ve bizim de en çok araştırdığımız şey denklik konusu, diplomanız. Biz bunu gerçekten araştırdık çünkü bu cidden çok önemli bir konu. Üniversiteyi bitiriyorsunuz, geliyorsunuz ve Türkiye size diyor ki hayır yani çalışamazsınız çünkü senin diplomanı ben kabul etmiyorum. Bunun için denklik istiyor sizden. Bizim okulun, yani Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin böyle bir sıkıntısı yok. Yani oradan mezun olduğunuzda aldığınız diplomayla çok rahat bir şekilde gidip Türkiye'de işinizi yapabilirsiniz. Hatta ben eczacılık fakültesindeyim dediğim gibi. Ben aldığım diplomayla Avrupa'da bile iş yapabiliyorum. Gerçekten büyük bir avantaj bence. Erasmus hakkında, Erasmus'u bildiğim kadarıyla bizim okulun yok. Öğrenci değişim programı var. Ama bu da Erasmus'a benzer. Yani yarım dönemlik bir şey. Bu konuyu çok bilmiyorum açıkçası. Çünkü henüz öğrenci değişimi yapmayı düşünmediğim için araştırmadım. Bir de şöyle, bizim okulda bildiğim kadarıyla çoğu bölüm %100 İngilizce. Bu aslında birçok kişi için sıkıntı olabilir ama buna göre bir hazırlık eğitimi alıyorsunuz. Onun dışında sosyal ortam.
Yani şöyle, tabii ki Kıbrıs'ın gece hayatı falan bunlar meşhur ama bunlar bence daha çok Lefkoşa'da ve Girne'de çok fazla ve güzel. Şöyle tabii ki eğlenebileceğiniz yerler var, güzel vakit geçirebileceğiniz yerler var ama yani sizin nasıl bir şey aradığınıza da bağlı bu aslında. Yani beni tatmin ediyor ama bazen ben de sıkılıyorum ama yani arkadaş grubunuz <laughs> eğlenceliyse gerçekten her yer güzel oluyor bu konuda. Ben bence şanslıyım. Gezebileceğiniz çok fazla yer yok bence yani. Gazi Magusa'da benim bildiğim kadarıyla bir Kapalı Maraş var, bir de kale içi var. Mesela çoğu kişi Girne'ye falan da gezmeye gidiyor. Bence çok ideal ama dediğim gibi bunun için bir bütçe ayırmanız gerek. Çünkü dedim, bahsettim yani ulaşımı biraz sıkıntı Kıbrıs'ın. Yatay geçişler Kıbrıs'a gelirler ve derler ki ortalamamı yüksek tutup Türkiye'ye geçiş yapacağım. Bunu baştan söylemeliyim ki birçok kişi bu hayalle geliyor. O yüzden hani buna %100 olacakmış gibi bakmayın çünkü bu gerçekten kolay bir şey değil. Yani ben o gözle gelmedim. Pardon, ben o amaçla gelmedim. Yani ben gerçekten burada okumak istediğim için geldim. Bu kolay değil yani. Tüm iplerinizi buna bağlayarak gelmeyin. Bu amaçla geldiniz, gidemediniz. Maddi anlamda size de sıkıntı olabilir. Tabii ki yapabilirsiniz. Yani bu imkansız bir şey değil. Ama süreci çok fazla bilmiyorum yani. O yüzden çok fazla yorum yapmıyorum ama bunun zor bir şey olduğunu biliyorum. Bir de mesela en çok merak edilen şeylerden bir tanesi de ortalama harcanan para. Öncelikle bu bence çok kişisel bir soru. Yani ya sizin isteklerinize, ihtiyaçlarınıza, yaşam koşullarınıza, şartlarınıza, her şeye bu tamamen size bağlı. Çok da ucuza getiremezsiniz bence totalde bir aylık şeyinizi. Şöyle yani tabii ki mesela kendiniz yapıyorsanız, toplu alıyorsanız falan, hani çünkü toplu alıp pişiriyorsunuz falan. Yani bunlar tabii ki her gün dışarıda yemeğe göre çok daha karlı. Ama dışarıda yiyorsanız cidden çok pahalı. Mesela Starbucks baz alacağım. İnsanlar 21 lira, 22 liraya latte içebilirken biz orada 30 liraya falan içiyorduk yani 30-35 arasında bir şey içiyorduk. Yani bu anlamda tabii ki Türkiye'ye göre çok oynuyor. Düşünün her gün 30 lira kahve veriyorsunuz. Bu da ayda 900 lira yapar ki sadece kahveye verdiniz bu parayı. Okulda bir şeyler alıyorsunuz falan. Yani dediğim gibi bu tamamen kişisel. KYK kredileri var mesela, biliyorsunuzdur, geri ödemeli. Bu yüzden mesela biz Kıbrıs'takiler Türkiye'ye göre daha fazla para alıyoruz. Türkiye'de 850 lira alıyorlar. Biz 1000 lira, 1000 lira ile 1100 arasında bir şey alıyoruz. Mesela ben 1000 lirayı alıyorum. 1000 lirayla yaşayabilir miyim orada diyorsanız ben bilmiyorum ya, çok ihtimal vermiyorum. Sadece 1000 lirayla zaten artık nerede geçineceksiniz? Hani hiçbir yerde geçinemezsiniz. Çünkü her şey çok pahalı Türkiye'de de. Evet, pahalı bir ülke ama bence genel olarak ya mesela çok fazla yabancı ülkeden insanlar var. Bunlarla bir arada olmak bence insanı çok geliştiriyor. Özellikle ben gerçekten yabancı dili önemseyen bir insanım ve bu benim için büyük bir fırsat. Yani onlarla konuşup kendimi geliştirebilirim. Ya daha farklı kültürdeki insanlarla bir arada olduğunuz zaman bence dünya vatandaşı olmaya daha çok yakınlaşıyorsunuz. Bunları tabii ki kimse önemser, kimse önemsemez. Yani bence bunlar güzel şeyler. Ben yani Kıbrıs'ta okumayı seviyorum. Genel olarak beni geliştirdiğini düşünüyorum. Okulun bana sunduğu imkanlar güzel. Yani aslında birçok okul öğrencilerine güzel imkanlar sunar siz değerlendirdiğiniz sürece.
Bu arada bahsetmedim bundan ama ben %100 bursluyum. Bununla ilgili de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Mesela %100 burslu kazandığınız zaman bu okula hiçbir para ödemeyeceğiniz anlamına gelmiyor maalesef. Okulun Türkiye'den farklı olarak okulun dönemlik harçları var. Bunlara da bu yıl <laughs> zam geldi. Türkiye'de bildiğim kadarıyla eğer ikinci öğretimseniz dönemlik harç ödüyorsunuz. Ama bizim okulda, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde biz dönemlik harç ödüyoruz. Bu da hazırlıkta 1200 lira gibi bir şeydi dönemlik. Ama normal sene içerisinde kendi bölümünüzde okurken 970 lira civarındaydı. Bu yıl zam aldı, 1650 lira oldu. Normal bölümlerin harcı hazırlığın bir tık daha pahalı oluyor. Neden bilmiyorum. Yani okul harcı ödüyorsunuz. Eğer %100 bursluysanız yurdunuza para ödüyorsunuz. Kitaplarınıza para ödüyorsunuz işte. Kitaplar zaten hani fotokopiler. Bu okul harcını neden ödüyorum? Dediğim gibi daha demin bahsettim ya size, hani okulun içerisinde otobüsler var, bedava bunlara biniyorsunuz falan filan. Aslında bunların parasını en başında ödüyorsunuz. Ben mesela bunu çok geç fark ettim. Hiç kullanmadım otobüsleri doğru düzgün. Yani çünkü zaten dediğim gibi çok fazla bir yere gitmedim. Ama bunu cidden değerlendiren arkadaşlarım da vardı. Yani verdiği paradan çok daha fazla o otobüsleri kullanan arkadaşlarım da vardı. Bir de bildiğim kadarıyla tıp, diş hekimliği ve eczacılık hariç, bu üçü hariç diğer tüm bölümlerde tercih indirimi var bizim okulda. Zaten bu arada bizim okul hem devlet hem de özel olduğu için diğer okullara göre, yani tam bir özel olmadığı için çok çok uygun. Hem Türkiye'dekilere hem de Kıbrıs'takilere nazaran da en uygun ve en iyisi. Mesela diyelim ki tutmadı, tamam mı? Yani sıfır burs gelmiyor size. Ama dediğim gibi bu sağlıktaki o üç dışında ki bölümlerde diyelim ki burs kazanamadınız. Yazıyorsunuz ilk üç tercihe, 75 bursu size veriyorlar. Bu anlamda da güzel ve fiyatları da uygun olunca çok daha uyguna geliyor. Mesela size şu kadarını söylüyorum. Gerçekten geçen baktım çünkü bazı bölümlerine. Türkiye'de dershaneye yazılamayacağınız paraya Kıbrıs'ta bölüm okuyorsunuz bir sene. Yani bu anlamda bence iyi. Yani paralı bir yerde okumak istiyorsanız bu anlamda tercih edebilirsiniz. Ama diğer o pahalılıkları da göz önünde bulundurursanız. Şimdi bilmiyorum yani videoyu çektim ama yani çok dehşet bir pahalılık canlanmasın gözünüzde. Çünkü bence şu an İstanbul'da atıyorum %50 bursunuz var, tamam mı? Bir İstanbul'da bir okulda %50 burs veriyorlar. Bir de bizim okulda %50 burs veriyorlar. İstanbul'da çok daha pahalı okursunuz. Çünkü İstanbul'un yurtları pahalı, hayatı pahalı. Okulu zaten çok daha pahalı. Kıbrıs'ta neyi pahalı İstanbul'dan? Hiçbir şeyi. Hiçbir şey pahalı değil. Normal bir ile düşünürsek, yani mesela yaşam koşulları daha uygun olan, yine yurdu daha uyguna getirirsiniz Kıbrıs'ta. Okulu %50 bursunu daha uyguna getirirsiniz. Bir yaşama daha fazla ödersiniz. Yani bu anlamda Kıbrıs'ın daha uygun olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum ya, insanlar farklı düşünüyor olabilir. Çünkü genelde insanların gözünde Kıbrıs cidden bu anlamda çok korkunç bir yer. Bunu da işte ya gelip öğreneceksiniz ya da işte <laughs> bana güvenin.
Geldiğiniz zaman Kıbrıs'ta okurken muhacerat yaptırmanız gerekiyor. Oturma izni almanız gerekiyor. Bu da maksimum 2 yıl, yani maksimum 2 yıllık alabiliyorsunuz. Bunun şu an güncel fiyatlarını hatırlamıyorum. Yani bu seneki zamlanmış fiyatını hatırlamıyorum ama geçen sene 2 yıllık muhacerat 1400 lira civarındaydı. Bunun dışında ne yapmanız gerekiyor? Telefonunuzu kaydettirmeniz gerekiyor. Çünkü artık yurt dışında sayıldığınız için telefonunuzu belli bir süre sonra açamıyorsunuz. Kilitlenir telefonunuz. Bu tabii ki Türkiye gibi çok büyük paralara değil. Ben ne kadara yaptırdım? Hatta şöyle bir dedikodu da var, bu da yalan. İşte telefonunuz ne kadar iyiyse o kadar fazla ödüyorsunuz. İşte şu an dünya üzerindeki en iyi telefonu da sahipseniz, en kötü telefonu da sahipseniz. Ben 126 liraya yaptırdım kaydımı. Şu an tabii ki zam gelmiştir ama hani maksimum ki olmamıştır 150 lira falan yani. Türkiye'nin yanından bile geçemez. Telefonunuzu kayıt ettirmeniz gerekiyor. Bir diğer, şimdi telefona girmişken aklıma geldi. Şimdi gittiniz, telefonunuzu kaydettirdiniz. Bir de sim kartı alacaksınız. Turkcell var, Vodafone var, Türk Telekom var. Başka şey var mı bilmiyorum. Bu üçü kesin var. Turkcell zaten Türkiye'de de pahalı, orada da pahalı. Ben ne kadar ödüyordum? Bunu da söyleyeyim. 8 GB internetim vardı. 1000 SMS'im mi ne vardı? 750 dakikada konuşmam ne vardı? Ben buna ilk gittiğim zaman 100 lira ödüyordum. Sonra bu zamlandı. En son 145 lira gibi bir şey ödüyordum. Türkiye'de de 8 GB bir internet almak istiyorsanız Turkcell'de yaklaşık bu kadar ödüyorsunuz. Ama bunun nesi farklı? Türk Telekom da aynı fiyatlarda. Vodafone'da da aynı fiyatlarda. Yani hani mesela Türkiye'de bir tık daha uygunlar. Ama orada böyle bir şey yok. Hepsi 100-150 bandı arasında ve en uygunları bu. Hani daha ucuza bir şey bulamıyorsunuz. Telefon faturaları yani bu anlamda pahalı bence. Bu arada bazılarınız benden eczacılık hakkında da video çekmemi istemişti. Ben tam olarak eczacılıkta neyden bahsetmemi istediğinizi bilmiyorum. Bununla ilgili bir video çekerim ama tam olarak nelerden bahsetmemi istiyorsunuz? Hani bunlardan daha açık bir şekilde bahsederseniz benim için daha kolaylık olur. Onu da hemen bu tercih dönemi bitmeden çekmeye çalışacağım çünkü. Onun dışında bu videoda gerçekten aklıma ne geliyorsa paylaştım sizinle. Tabii ki bu videoyu kapattıktan sonra ay keşke bundan da bahsetseydim diyeceğim büyük ihtimalle. Eğer bana sormuşsanız ve ben burada cevaplamayı unutmuşsam özür dilerim. Onu tekrar yazın. Ben zaten yorumların %100'üne cevap veriyorum. Zaten Instagram'dan bana yazanlara da teker teker cevap veriyorum. Özellikle bu dönemde gerçekten bana <laughs> yazıyorsunuz. Çok mesela insanların o anki arayışını ben biliyorum çünkü ben de yaşadım. Uzun uzun da cevaplarım. 100 tane de soru cevaplarım. Hiç sıkıntı değil. Yazabilirsiniz. Baktım çok soru var. Bir video daha <laughs> çekerim. Umarım bu video kafanızdaki birçok soruya cevap vermiştir. Eğer Kıbrıs'a gelirseniz ve benim okuluma gelirseniz Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne umarım karşılaşırız. Umarım şöyle şeyler yaşamam bu arada. Sen şöyle demiştin ama böyle çıktı. Bunlardan da korkarım. O yüzden lütfen herkes kendisi karar versin. Çünkü dediğim gibi bence Ucuzluk, pahalılık, işte güzel, çirkin, sosyal imkan var yok. Bu çok kişisel bu şeyler. Yani sizin beklentilerinize ve ihtiyaçlarınıza bağlı. Kimine gerçekten Kıbrıs çok uygun gelebilir, kimine çok pahalı gelebilir, kimine normal gelebilir. O yüzden siz bence bunu en iyi bilecek kişisiniz. Kendi maddi durumunuz doğrultusunda karar verin. Zaten çok az süre var. Galiba 4-5 gün. Umarım sizin için en doğru olan kararı verebilirsiniz. Bu arada bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Buraya Instagram hesabımı koyuyorum. Oradan da bana yazılan her şeye cevap veriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.